Ne söylesem tarifin eksik kalıyor. Oysa kalbi acıtan her ne varsa sen hepsinden birazsın işte. Sen ağrıyan yerim olarak kalacaksın. Ben yine de seni hep merhem olarak bileceğim. Şiirin öznesi şairin katilidir. Olmayan bir sevgiyi inatla beklemek insanın yüreğini incitir. Benim yüreğim değil, tüm duygularım incildi. Seni beklemekten umutsuzca, sabırla yorgun düştü artık bedenim. Yorgun düştü.